Malatya'da meydana gelen iki ayrı olayda bir kişi yaralandı, çok sayıda araçta isabet aldı. Battalgazi ilçesine bağlı Hacı Abdi Mahallesi Ümran Sokak içerisinde ilerleyen otuz yaşındaki bir kişi rastgele açılan ateş sonucu yüz kısmına aldığı isabet neticesinde hafif şekilde yaralandı.
Diğer kartuşlar ne tarafta?
Şüphelinin kaçarak uzaklaştığı olayda yaralı şahıs kaldırıldığı Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisinin ardından taburcu edildi. Bölgede çalışma yapan ekipler olayın şüphelisini kısa sürede yakalarken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şey yapın, yönetici kimse var mı?
Malatya'nın Battalgazi ilçesine bağlı Tandoğan Mahallesi Çöşnük Kavşağı mevkiinde ise bir sitenin otopark bölümünde park halinde bulunan ilk belirlemelere göre sekiz araç kurşunların hedefi oldu. Olay yerinde inceleme yapan ekipler çok sayıda boş kovan ve tüfek kartuşu buldu. Olayın bir kavga sonucu mu yoksa araçlar hedef gözetilerek mi meydana geldiği araştırılıyor.